Merhaba arkadaşlar, Magic Koala Bilişim'de platformunun Teknoloji Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere görsellerde görüyorsunuz MSI'nin güzel bir notebook'unu tanıtacağız. Notebook'umuzun tam modelini söyleyeyim. GF63 Thin OSC modeli diye geçen notebook'umuzdan bahsedeceğim. Evet, notebook'umuzun hemen özelliklerinden bahsedelim. Renk olarak siyah olarak geçiyor. LED panel 15.6 Full HD panele sahip arkadaşlar. IPS Intel Core i5 10. nesil High prosesör içerisindeki ekran kartı olarak da GeForce'un GTX 1650 i 4 GB GDDR6 ekran kartına sahip. Hard disk olarak ise 256 GB SSD diske sahip. RAM olarak da 8 GB DDR RAM'e sahip arkadaşlar. Bluetooth VLAN combo modül olarak işletim sistemi FreeDOS, maalesef işletim sistemi yok. Klavye üzerinde zaten Turkish Keyboard olarak geçiyor arkadaşlar. Evet, Thin modeli demiştik arkadaşlar. Thin modeli adından da anlaşılacağı üzere ince yapıda olan bir notebook'umuz. Evet, görselinde tamamen dış kapı alüminyum bulup klavyesi gördüğünüz üzere kırmızı bir klavyemiz var. Işıklı tabii ki aydınlatması. Şu şekilde zaten yakından şöyle göstereyim. Evet, klavye düzenini evet Ferrari'nin kırmızısı gibi yapılmış diyebiliriz. Evet, gerçekten ince bir yapıda, dış taraf tamamen alüminyum kaplama. Port kısmına gelelim. Arkada bir adet HDMI portu, bir adet USB portu ve power girişi ve fan ekstra yine 3.0, 2 adet USB 3.0 portu var. Kulaklık çıkışı, mikrofon girişi ve Type-C modülü, Ethernet çıkışı var ve kilitlemek istediğiniz noktada da bir kilit koruması konulmuş arkadaşlar. İnceliğine baktığınız zaman takriben hemen buradan gerçekten bir parmak kalınlığında, yani 2 santim 2,5 santim kalınlığında bir yapıya sahip. Arka tarafı havalandırma ve tasarım olarak güzel yapılmış. Yani ısınma işini de buradan çözmüş gibi gözüküyor. Ve tasarım olarak gerçekten güzel. Bayağı bir hafif zaten ürünümüz. İnce bir yapıya sahip. Evet, notebook'un ön incelemesi olarak kısaca şöyle diyebiliriz. Gerçekten hani güzel bir tasarım yapılmış. Logosu olsun, arka tasarım olsun. Arka tasarımı, yan tasarımı, ön tarafta iki adet burada havalandırma yapılmış olsaydı gerçekten güzel olurdu. Ön kısmı havalandırma yapılmamış. Arkada arka kısım işlemci tarafının olduğu tarafta havalandırması var arkadaşlar. Evet, plastik tarafında da tasarımı da evet gerçekten de güzel olmuş diyebiliriz. İnce, hafif, güzel notebook, her yere taşıyabileceğiniz modda yapmış. MSI'nin iyi bir modeli diyebiliriz. Performansı da zaten araştırdığınız zaman Gayet güzel diyebilirim arkadaşlar. Evet, şimdilik anlatabileceklerimiz ön inceleme bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayalım.